Cübeyr bin Mut'im radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Huneyn gazvesinden dönüşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte yürürken Bedevi Araplar ganimetin taksimini ısrarla istemeye başladılar. Efendimiz bekletiyordu. Hani belki iman edip gelirler de bu ganimeti tekrar onlara iade ederim diye. Efendimizin maksadı insanların İslam'a girmesiydi. Yoksa ganimet almak değildi. Onun için Bedeviler ısrar ediyorlar ganimeti taksim etmesi için Peygamberimize. Neticede Peygamber Efendimiz'i Semüre ağacının altında durdurdular. Cübbesi ağaca takılıp kaldı. Efendimizin üzerindeki elbise ağaca takıldı. Ağacın dallarına. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devesini durdurup "Cübbemi verin bana. Şayet şu gördüğünüz ağaçlar kadar hayvanım olsaydı onların tamamını size paylaştırırdım. Benim gözümde mal yok. Hepsini veririm. Siz de benim cimri, yalancı ve korkak olmadığımı görürdünüz" buyurdu. Yani bir maksat için bekletiyoruz. Cimrilikten değil, ağaçlar kadar hayvan olsa, deve olsa diyor, hepsini taksim ederdim. Siz de benim cimri, yalancı ve korkak olmadığımı görürdünüz. Tümme la tecidûni bekhîlen ve lâ kezzâben ve lâ cebânen. 3 kötü sıfat. Allah bunlardan uzak etsin bizleri. Bunlardan biz de uzak durmaya çalışalım. Önce kendimiz gayret edelim. Cenab-ı Hak'tan yardım isteyelim. Bunlardan kurtulmak için. Cimrilik, yalancılık, korkaklık. Bunlar Müslümana yakışmayan sıfatlar. Peygamberimizin nefret ettiği sıfatlar. Huneyn gazvesinde bol miktarda ganimet elde edilmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu malların taksimini savaş sonrasına ertelemişti. Huneyn'den dönerken bir kısım bedeviler taksimin geciktiği iddiasıyla ganimetin bir an önce dağıtılmasını istemeye başladılar. Bu konuda Peygamber Efendimiz'i sıkıştırıyorlardı. Hatta bazı rivayetlerde devesinin yolunu bile değiştirip onu malları taksime zorladılar. İşte malların yanına Ciraneye götürmüş. Efendim Ciraneye gidelim orada bize taksim et diye. Neticede dikenli bir ağaç türü olan semüre ağacının altına inmek zorunda bıraktılar. Semüre ağacının altına gelince tabi elbisesi de ağaca takılmıştı. Buna rağmen Peygamber Efendimiz onların bu kabalıklarına bir şey demiyor, kendilerine hoş karşılıyordu. Ağacın dikenlerine takılan cübbesini istedikten sonra onlara bırakınız bu ganimet malını. Şu gördüğünüz ağaçlar kadar şahsi hayvanlarım olsaydı yine de onların tamamını aranızda taksim ederdim. Mal sizin olsun. Malı verirdim size. Siz beni asla cimri, yalancı ve korkak olarak göremezdiniz buyurmak suretiyle onları teskin etmiştir. Bu arada kendisinin mal ve mülk ile meşgul olmadığını, insanların doğruyu bulmaları için çalıştığını anlatmıştır. Maksadımız ganimet elde etmek, bunları paylaşmak, mal mülk değil. Maksadımız bu insanları İslam'a ulaştırmak. Bizim derdimiz bu. Biz bekliyoruz ki bunlar Müslüman olsunlar, gelip Bize bildirsinler, biz de mallarını geri verelim. Yani belki başlangıçta bunların mallarını geri almak, esirlerini, çocuklarını ve kadınlarını geri almak düşüncesi bunları İslam'a sevk edecek. Yani gidelim Müslüman olalım da bu malı mülkü geri alalım. Birinci hedef mal mülk, evlat, çoluk çocuk. Tabi İslam'a girdikten sonra iş değişecek tabii ki. Efendimiz bunu bekliyor yani. Ganimetleri almış bekletiyor. Gelsinler İslam'a gelsinler diye. Ama mal düşkünü bazı insanlar hemen işte haksızlık oluyor, adalet olmuyor, niye gecikiyor bunlar, böyle hikmeti anlamadan, Peygamberimizin davranışındaki hikmeti anlamadan ileri geri konuşmaya başlamışlar. Hatta yani Efendimiz'e fiili müdahalede bulunmuşlar. Ne kadar acı bir şey. Cömertliği, doğruluğu ve yiğitliği herkes tarafından bilinen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ganimet mallarının taksimi konusunda böylesine sıkıştıran kimselerin onu yeterince tanımadıkları ya da aşırı derecede mal düşkünü oldukları anlaşılmaktadır. Peygamberimizi de tanımıyor. Peygamberimizin hakkını da tanımıyor. Hakkına da riayet etmiyor. Sadece hırsla, mal düşkünlüğüyle mal elde etmek peşinde. Allah'ım sana sığınırız bu kötü ahlaktan. Ne kadar kötü bir ahlak gerçekten. Bugün de vardır böyle insanlar. Ganimet, menfaat için ne büyüklerini dinler, ne işte kıymetli insanlara değer verir. Gözünde hiçbir şey yoktur yani. Ne aile büyüklerini, anne babasını dinler. Kimi insanlar hep kendi arzuları ve düşünceleri doğrultusunda hadiselerin gelişmesini isterler. Hele konu maddi çıkarla ilgiliyse iş daha da ciddileşir. İşte bu hadisede de bunu görüyoruz. Şahsi çıkarını ön planda tutan bazı kimseler Peygamber Efendimiz'i etkilemeye çalışmışlar. Hatta ganimetlerin taksiminde de bazı kimselere fazla mal verilmesi üzerine o taksimin adil olmadığını iddiaya bile kalkışmışlardır. O derecede ki Peygamber Efendimiz ben de adil davranmazsam dünyada kim adil davranır diye kendilerini uyarma ihtiyacı hissetmiştir. Tabi bunların akıbeti iyi olmuyor tabi. Yani sen peygambere saygısızlık yaparsan akıbeti de iyi olmaz. Bunun ne olur? İşte hariciler olarak çıkıyorlar. Hazreti Ali zamanında pek çoğu katlediliyor. Pek çoğu yanlış bir yol üzere devam ediyor. İşte bunların benzerleri, nesilleri hala bugün de var. Bugün de böyle harici zihniyetli, kaba saba insanlar, kaba saba konuşan, kaba saba düşünen insanlar bugün de var. Bunlar tam harici zihniyetli insanlar. Bütün bu olaylarda Resul-i Ekrem Efendimizin son derece tahammüllü ve bağışlayıcı bir tavır izlediği görülmektedir. Çünkü o cahillerin davranışlarını bağışlamakla, onların kusurlarına bakmamakla emrolmuştur. Ve a'rid anil cahilin buyurmuş Cenab-ı Hak ona.
Cahillerden yüz çevir diye. Vasfah anhum ve kul selam. Onlara görmezden gel, musamahalı davran ve selam de. Hadisimizin burada zikredilmesinin sebebi Peygamber Efendimizin cimri olmadığını, şahsi malını bile taksimden asla geri durmayacağını belirtmesi ve dolayısıyla cömertliği öngörmüş olmasıdır. Konumuz cömertlik konusu olduğu için bu hadis-i şerifte de ben cimri değilim, beni cimri göremezdiniz buyurulduğu için tersinden cimriliğin kötülüğü, o zaman cömertliğin güzelliği anlatılmış oluyor. Hadisten öğrendiklerimiz: bir, cimrilik, yalancılık ve korkaklık gibi kötü huyların bilhassa Müslüman idarecilerde bulunması asla yakışık almaz. Cimrilik, yalancılık, korkaklık. 2. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bağışlama, müsamaha ve eziyetlere katlanma gibi güzel huylara sahipti. Sabır, tahammül, affedicilik. 3. Gerektiğinde kişinin sahip olduğu bütün üstün vasıfları övünmek maksadı gütmeden belirtmesinde bir sakınca yoktur. Ben cimri değilim, infak ederdim gibi Efendimizin güzel vasıflarını söylemesi ihtiyaç olduğunda bunu söylemekte bir sıkıntı yok. 4. İdarecilik son derece anlayışlı ve müsamahalı olmayı gerektirir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için çocukluğundan beri koyun gütmüştü, çobanlık yapmıştı. Böylece idareciliğe alışmıştı. Hayvanların sevk idaresine alışmıştı. Dolayısıyla bu tür insanları da böyle idare ediyor, sevk ediyordu.